Şimdi öncelikle neden rüya gördüğümüzü bilmiyoruz. Yani bilim insanları da bu konuda çok böyle net, tatmin edici cevaplar verebiliyor değiller. Ama rüya gördüğümüzü biliyoruz <laughs> en azından. Tabii şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre baktığımızda aslında mesela Kur'an-ı Kerim bizatihi kendisi bir bilgi kaynağı bizim için. Din kaynağı ve bilgi kaynağı aslında. Ama rüyalar daha çok kişisel bir tecrübe olduğu için rüyalardan bir sonuç çıkarmak, rüyalardan bir mesaj çıkarmak, bu anlamda mutlak mesaj çıkarmak mümkün değil.
Hı hı.
Ama şu var, rüya tabiri meselesi insanlık tarihi boyunca her zaman hep gündemde olmuş, popüler olmuş bir konu. Bakın eski Mısırlılar, Asurlular, işte Yunanlılar, kahinler ve büyücüler, bunların en önemli görevlerinden bir tanesi baktığımızda hep rüyaları tabir etmek.
Hı hı.
Hatta mesela rüya tabiri konusunda ki bazı metinlerin M.Ö. 5000'li yıllarda işte Asurlular tarafından yazıldığı biliniyor, kabul ediliyor. Yine mesela bu konuda bilinen en eski eserin işte British Museum'da saklanan ve M.Ö. 2000'li yıllarda olduğu tahmin edilen Mısır papirüsü. Burada 200 çeşit rüya tabirine yer verilmiş. Yani şimdi bu tarih boyunca insanların hep gündeminde olmuş. Çünkü insanlar gördükleri rüyalardan nasıl sonuçlar çıkarmaları gerektiği veya o rüyaların onlar için ne getirip ne götüreceğiyle ilgili ilgi duymuşlar.
Hı hı.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili özel olarak, yani Hazreti Yusuf'a özel olarak rüyaların yorumlanması ilminin öğretildiği söyleniyor.
Evet. Hı hı.
Ama bu peygamber olması sebebiyle ve Allah'ın ona vermiş olduğu bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Mesela onun dışında Hazreti İbrahim'in oğluyla ilgili gördüğü bir rüyayı mesela biz biliyoruz Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Ama o rüya Hazreti İbrahim için bir imtihan kılınıyor. Dolayısıyla Allah'ın bir emri olarak değil. Ama Hazreti İbrahim onu Allah'ın bir emri olarak algılıyor. Ve o rüyayı gerçekleştirmeye çalıştığını görüyoruz. Öte taraftan mesela müşriklerle inananların savaştığı ortamda işte Peygamberimize mesela karşı tarafın müşriklerin sayısı olarak az gösterildiği, onlara da inananların sayısının az gösterildiği ile ilgili mesela bir takım rüyalarında bir takım şeyler var, bilgiler var Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
Ama tekrar söyleyecek olursak rüyalar kişisel tecrübelerdir. Mutlak anlamda bilgi çıkarma ya da ilahi mesaj alma yolları değildir.
Hı hı.
Şimdi bu çok istismar edilen bir konu olduğu için o yüzden bunun altını özellikle çiziyorum.
Evet.
Niye? Çünkü insanlar bazen işte rüyalarda gördükleri şeylerden bir takım sonuçlar çıkarmaya, başka insanların rüyalarını yorumlayıp bunu sanki mutlak bir bilgiymiş gibi onlara sunmaya, zaman zaman bu rüyaları manipüle etmeye, bazen de istismar etmeye gidebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar karşılığında paralar alabiliyorlar.
Evet.
Şimdi mesela internet ortamında da en çok tıklanan sayfaların başında genelde bu rüya tabirleri sayfaları görüyor.
Rüya tabiri.
Gece görüyor rüyayı, sabah hemen Ya Allah bismillah bakalım neymiş bu rüyada şunu gördüm ne anlama geliyormuş gibi.
Başıma ne gelecek acaba diye.
Şunu hatırlatalım, bunlar mutlak anlamda bir bilgi kaynağı değildir. Hatta bildiğim için söylüyorum, orada tabir sitelerindeki rüyaların birçoğu uyduruluyor. Yani yapan insanların kendisinde itiraf ettiği şey, adam oturuyor sağdan soldan yazıyor bir yerden duyduğu şeyleri, işte rüya tabirleri ansiklopedisinden, bununla ilgili internetteki diğer yazılardan oluşturuyor, yazıyor.
Hı
Okuyan insan onu böyle bir bilimsel bilgi okuyor gibi ya da dini bilgi gibi kabul ederse büyük bir hataya düşer. Bunu hatırlatmakta fayda var. O yüzden şunu söyleyelim. Allah nasıl ki gerçek hayatta, gündelik hayatımızda bize bir takım şeylerle bizi karşılaştırarak bazı farkındalıklar kazandırabiliyorsa, bunu isterse rüyalarda da yapabilir.
hı. Evet.
Yani şunu düşünüyorum. Mesela bir insan kendini çok fazla böyle dünya hırsına kaptırmış, böyle hep zevk sefayla zamanını geçirme derdinde falan. Bakıyorsun bir rüya görüyor mesela. Rüyada diyelim ki kendisini böyle çok sıkışık böyle bir işte mezarda görüyor ya da diyelim ki cehennemde yanıyorken görüyor.
Hı hı.
Şimdi buradan mesela şöyle bir şey düşünebilir. Ya hakikaten ben yani böyle bir hayat yaşıyorum, nereye kadar yaşayacağım bu hayatı, ne olacak ya sonum böyle olsa falan diye düşünüp kendine çeki düzen verebilir.
Evet.
Şimdi bu rüyayı kendi içinde bastırmış olduğu bir takım korkunun açığa çıkması şeklinde de görüyor olabilir. Allah da dilerse kuluna böyle bir rüya gösterip onu uyarmak istiyor olabilir. Ama dediğim gibi bu kişisel bir tecrübedir.
Hı hı.
Yani buradan hareketle ha ben işte Allah beni seçti, Allah bana bir takım mesajlar verdi, ben bunları artık insanlara duymalıyım ya da bu konuda işte bir farkındalık oluşturmalıyım falan gibi bir şey söz konusu değil. Bu anlamda rüyalar bir bilgi kaynağı olarak kabul edilebilecek türden şeyler değil.
Kaynağı değil.
Ha, insanların genelde şey var işte aman şu rüyaları kimse anlatma, anlatırsan anlattığın gibi olur falan gibi halk arasında hurafeler de var.
Ya da suyu anlat der.
Ha, yani ya da işte birileri rüyayı tabir ettirdiği zaman eğer olumsuz bir şeyse onu ortadan kaldırmak için neler yapabileceğini düşünüyor insanlar falan. Yani sanki gerçekten birisi öyle yorumladığı zaman öyle olacakmış gibi. Bu biraz Allah'a karşı da bir güvensizlik oluşturur haşa.
Hı hı.
Sanki birilerinin Allah'ın hükmedeceği veya Allah'ın takdir ettiği şeyi ortadan kaldırabilecekmiş gibi bir algıya, zanna ulaştırabilir. Ya o yüzden bu neden rüya gördüğümüzü bilmiyoruz ama gördüğümüz rüyaları çoğu zaman günlük hayat içerisinde karşılaştığımız şeyler, mesela bazen rüyalarda bir insan görüyoruz ve o gördüğümüz insan aslında hiç tanımıyoruz ama sonradan bir yerlerde karşılaşıyoruz. Aa, benim rüyamda gördüğümüz insan diyoruz.
Hı hı.
Ama beyin çok enteresan. Yani normalde aslında o insanla daha önceden karşılaşmış oluyoruz ama hani bir metroda bir yerde yürürken, kalabalık bir ortamda yürürken aslında farkında olmadan birçok insanla karşılaşıyoruz ama tanımadığımız için unutup gidiyoruz onu.
Evet ama beyin unutmuyor.
Bazen onlar bir şekilde uykuda veya böyle bir işte hafif böyle uyku uyanık arası gibi şeylerde böyle açığa çıkabiliyor.
Hı hı.
Sonradan diyoruz ki ben bunu rüyamda görmüştüm. Kim bu insan falan, acaba bana bir mesaj mı falan gibi böyle algılayabiliyoruz. O yüzden böyle çok fazla olayı abartmaya gerek yok.
Abartmaya gerek yok. Peki çok teşekkür ediyorum. Çok merak edilen sorulardan bir tanesiydi bu.